Gençler, Ders Zinciri kanalına hoş geldiniz. Bir cumartesi sabahından sizi selamlıyorum. Gerçi saatim 12'yi 5 geçiyor. Biraz geç uyandım bugün ama artık yapacak bir şey yok. Ramazan'dayız. Ben Mustafa Hocam, biliyorsun. Bugün üçgenlerde Pisagor bağıntısını işleyeceğiz. Ama işlemeden önce gözlüğüm birazcık evet kötü olmuş. Onu fark ettim. Çünkü göremiyorum. Pisagor bağıntısına geçeceğiz. Üçgenler, dik üçgenlerle ilgili, kenar uzunlukları ile ilgili bir konu. Okulda işlemiş olabilirsin veya dershane, neyse artık özel okulunda. İşlediysen tekrar etmiş oluruz. İşlemediysen de ilk defa görmüş olursun. Biz hemen videomuza geçelim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğün bilgi üzerinden konuşacağız. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Şimdi gördüğün gibi dik üçgenin dik kenarları, birincisi kırmızıyla çizdiğim, ikincisi de şu an çizdiğim yer. Bakın uzunluğuna A demiş, diğerinin uzunluğuna B demiş. 90 derecenin karşısındaki kenarı da hipotenüs demiş ve buranın uzunluğuna da C demiş. Formülümüz şu arkadaşlar. A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir. Bu ikisinin karelerini aldıktan sonra topluyoruz. Bu da hipotenüs yazan C'nin karesine eşit olmalı. Arkadaşlar Pisagor önemli bir konu. Güzelliği şu. Tek bir tane formül var. Alternatif hiçbir formül yok. O yüzden işlemler çok kolay olacak. Hemen uzatmadan etkinlik bölümlerine, soru bölümlerine geçiyorum. Oradan çok daha iyi bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar birinci etkinliğime bakıyorum. Orada ne yazıyor bakın. Bu kenarın uzunluğu 6, bu kenarın uzunluğu 8'miş. Hemen o zaman yan tarafa çözüyorum. A'yı çözdüğüm için. Neydi kuralım? 6'nın karesi 36 yapar. Artı diyorum. Bakın burada 8 yazıyor. 8'in karesini alıyorum. Hatta 8'in karesi yazmayayım. Direkt 64 yazayım. 64. Eşittir diyorum. Ne olacak? Bakın 90 derecenin karşısındaki kenar uzunluğunun karesine eşit olacak. Yani x'in karesi. Hop buraya x kare yazdım. 36 ile 64'ün toplamı ne yapacak? 100 yapacak. Bu tarafta zaten x kare var. Evet arkadaşlar 100 eşittir x kare yazıyor. Hangi sayının karesi 100'dür? 10'un. O zaman diyorum ki x eşittir 10 oldu. Buraya da onu yazdım. Şimdi geldim bu tarafa B öncülüne. Hatta var hepsini sileyim. Hep oraya yazayım. Aynen. Şimdi B öncülünü yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. 5 var. 3 var. 90 derecenin karşısında x var. Ben her zaman 90 derecenin karşısındakini yalnız bırakacağım. O zaman 5'in karesini alıyorum. 25 artı 3'ün karesini alıyorum. 9 eşittir. Bu da x'in karesi olacak. Yazdım x'in karesi. 25 ile 9'un toplamı 34 yapacak. 34 eşittir x kare. Şimdi burada ne yapacaksın? Bak bir sayıyla bir sayının çarpımı 34 yapar mı? Hayır, yapmaz. O zaman arkadaşım iki tarafın da karesini alıyorsun.
Buradaki karesini diyorum, karekökünü alıyorsun. Buradaki 2 buradaki kökü götürüyor. Burada sadece geriye x kalıyor. Eşittir. Burada da kök 34 var. Demek ki x kare 34 ise x kök 34 oluyormuş. Hemen buraya kök 34'ü yazıyorsun. Kök 34 kökten çıkmadığı için o şekilde bıraktım. Eğer kökten çıksaydı kökten çıkaracaktım. Hemen bir sonraki C etkinliğine geçiyorum. Bakın şuranın karesiyle şuranın karesi olacak. 90 derecenin karşısındaki kenarı ayrı yazacağım. 2 kök 3'ün, bunu uzun uzun yazayım. 2 kök 3'ün karesiyle artı x'in karesi toplandığında 6'nın karesi yani 36'ya eşit çıkıyormuş. Şimdi 2 kök 3'ün karesini bulalım. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. O zaman burası 12 olacak. Artı x kare aynen yazdım çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Eşittir 36. Bu 12'yi bu tarafa atarsam şöyle olur. X kare eşittir 36 eksi 12'den arkadaşlar burası 24 olur. Demek ki x kare eşittir 24'müş. Demin dediğim gibi x kare eşittir 24 ise ne yapıyorum? İki tarafında karekökünü alıyorum. Buradaki 2 buradaki kökü götürdü. Geriye x kaldı. X eşittir kök 24 oldu. Peki kök 24 ne demek? 4 ile 6'nın çarpımı olduğu için 4 ile 2 diye çıkarken 6 çıkamayacak. Yani x eşittir 2 kök 6'ymış. Ne yapıyorum? Şuraya hemen 2 kök 6 yazıyorum. Burada dikkat etmeni istediğim şey şu arkadaşım. 90 derecenin karşısındakini ayrı yazacaksın. Şekiller farklı olabilir, eğri büğrü olabilir, bir aşağı bakabilir, sağa sola bakabilir. Önemli değil. Ne yapıyorsun? 90 derecenin karşısındaki hipotenüsü ayrı yazıyorsun. Kalan kenarları topluyorsun. Hemen sıradaki etkinliğime geçiyorum. 4, 8. Hemen 4'ün karesini alıyorum. 4 kere 4 16 artı 8'in karesini alıyorum. 8 kere 8 64 eşittir. 90 derecenin karşısında x olduğu için toplamları x'in karesine eşit olacak. 16 ile 64'ün toplamı 80 yapar. Eşittir x kare. 80 tam kare olmadığı için iki tarafında kökünü alıyorum. Buradaki 2 buradaki kökü götürdü. X kaldı. Kök 80. Kök 80 nasıl çıkar? 16 ile 5'in çarpımıdır. 16 4 diye çıkarken 5 çıkamayacak. Demek ki buranın cevabı da 4 kök 5 olacakmış. Hemen diğer soruma geçiyorum. Şimdi bunu hatta bir yakınlaşamıyormuşum. Yakınlaşsam güzel olurdu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın burada iki tane üçgen var. Dik üçgen var. Birincisi burası, ikincisi burası. Şimdi senin soruları çözebilmen için Pisagor'da yapman gereken şey şu. 3 tane kenar olduğu için sen en azından 2 tanesini bilmelisin. Pisagor bağlantısıyla, bağıntısıyla üçüncü kenarı bulursun. Ama sana şöyle bir üçgen verdiyse bak çiziyorum. İşte bir üçgen verdi. Burayı bilmiyorsun, burayı bilmiyorsun. Atıyorum burası da 6. Bunu çözemezsin. Çünkü iki tane kenarı bilmediğin için sana bir bilgi vermez. Şöyle bir şey olması lazım ki çözmelisin. Bu 6 atıyorum. Burası 5, burası soru işareti olacak. Bir tanesini bilmeyeceksin ki çözebilesin. Şimdi geldim soruma.
Bak birinci üçgende bir tane kenarı biliyorum, bir tane kenarı biliyorum. Şu soru işareti yaptığım yeri bilmiyorum. Geldim ikinci kenara. Zaten soru işaretini bilmiyorum. X'i de bilmiyorum. Bunu biliyorum. O zaman ben soruyu çözmeye alttaki üçgenden başlayacağım. Şimdi alttaki üçgene göre hesap yapalım. 90 derecenin karşısı burası olduğu için mesela buraya da y harfini vereyim. O zaman 8'in karesiyle 4'ün karesini alıp toplayacağım. Y'nin karesine eşit çıkacak. 8'in karesini alıyorum. 8 kere 8 64 artı 4 kere 4 16 eşittir y'nin karesi oluyormuş. 64 ile 16'nın toplamı 80 eşittir y'nin karesi. Demek ki arkadaşlar iki tarafında kökünü aldığımda y eşittir. Demin yapmıştık. 16 ile 5'in çarpımıydı. 4 kök 5 diye çıkıyordu. Hemen oradaki y yerine siliyorum orayı. 4 kök 5 yazıyorum. Yazdım. Şimdi bana verdiği bilgileri kullanarak x'i çözmeye çalışacağım. Çizdim. Bakın 90 derecenin karşısı burası olduğu için arkadaşlar bu sefer de burada x'i yalnız bırakacağım. O zaman 4 kök 5'in karesi ile 2 kök 5'in karesini alacağım. X'in karesine eşit olacak. Şöyle hatta yazayım. Bakın 4 kök 5'in karesi artı 2 kök 5'in karesi eşittir x'in karesi olacak. 4 kere 4 16, 16 kere 5 80 artı 2 kere 2 4, 4 kere 5 20 eşittir x'in karesi olacak. 80 ile 20'nin toplamı 100 yapar. Zaten hangi sayıyla hangi sayının çarpımı 100'dür? 100 tam kare sayı olduğu için x eşittir 10 diyebilirim. Demek ki buraya 10 yazacakmışım. Anladığını düşünüyorum. Güzel soru bunlar. İstersen böyle videoyu hemen başa al, bir tekrar bir daha izleyebilirsin. Şimdi ben F öncülüne geçiyorum. O yüzden hepsini sildim. Bakın arkadaşlar burada 3 tane üçgen var. Şu çizdiğim şu an birinci üçgenim. Şu ikinci üçgenim ama benim bir işime yaramıyor bu. Neden diyeceksin? Çünkü burada bir dik açı falan olmadığı için benim bir işime yaramaz. Üçüncü üçgenim ise şu bak, kocaman büyük olan hepsi. Ben burada büyük üçgenle o minik 90 derecelik Pisagor olan üçgenleri kullanacağım. Soruyu çözmeye çalışacağım. Şimdi küçük üçgene bakar mısın? Şu çizdiğim yere. Bak buradaki kenarı biliyorum. Buradakini bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. İki tane kenarı bilmiyorsam oradan başlayamazdım. Demek ki buradan başlamamalıyım. Güzel. O zaman büyük üçgene bakayım. Şuranın uzunluğu ne? 8. Şuranın uzunluğu ne? 8 kök 3. Şuranın uzunluğunu bilmiyorum. Hepsinden bahsediyorum BD olarak. Tamam, problem değil. O zaman hemen şöyle BD'yi arkadaşlar Y diyelim. Çünkü X zaten burada verilmiş. Hemen ne yapıyorum? Bildiğim Pisagor bağlantısını yapıyorum. 8'in karesi 64 artı Y'nin karesi Eşittir 8 kök 3'ün yani şuranın karesine eşit. Onu şöyle yazayım 8 kök 3 diye. Şimdi çözelim. 64 artı y'nin karesi eşittir. 8 kere 8 64. 64 kere 3 192 yapacak. Buradan 64'ü sildiğimde y'nin karesi eşittir 128 yapar. İki tarafı da kök içine alıyorum. Çünkü y bir tam kare sayı değil. Y eşittir 8 kök 2 oldu. Şimdi bakın şurayı siliyorum. Çünkü ben orayı 8 kök 2 buldum. Hemen oraya 8 kök yazamadım. Şöyle hemen oraya 8 kök 2 yazdım. Peki arkadaşlar kök 32 ne demek? 16 ile 2'nin çarpımı. O zaman burası 4 kök 2 olur. Tamamı 8 kök 2 ise C ile D arası da 4 kök 2 ise geriye ne kalacak? Buraya da 4 kök 2 kalacak. Süper. Bunu da bulmuş oldum. Şimdi artık ufak üçgende şurada Pisagor yapabilirim. Hemen yapıyorum. 8'in karesi diyor. Artı 4 kök 2'nin karesini alacağım. Ve bu x'in karesine eşit olacak. 8'in karesi 64 artı 4 kere 4 16. 16 kere 2 32. 32 eşittir x kare oldu. 64 ile 32'nin toplamı 96 yapar. X kareye eşit. 96 tam kare sayı olmadığı için iki tarafında karekökünü alıyorum. Buradaki 2 buradaki kökü götürdü. X eşittir kök 96 16 ile 6'nın çarpımıdır. 16 6 diye, 4 diye çıkarken 6 çıkamayacak. O yüzden cevabım 4 kök 6 olacak. Sayfa tam olduğu için görememiş olabilirsin bazı soruları ama anlattım bir yandan da takip edebileceğini düşünüyorum. Ben hemen ikinci etkinliğime doğru yol alıyorum. İkinci etkinliğe doğru yol alıyorum dedim ama özel üçgenler var mı sırada arkadaşlar? Şimdi bizim özel üçgenlerimiz var. Bunlar ne diye soruyorsan bazı güzel sayılar var. Bu sayıları gördüğün zaman hesap yapmana gerek kalmıyor. Direkt bu sayıları kullanarak burası buysa, burası buysa, burası da budur diyorsun. 4 tane böyle üçgenden bahsedeceğim sana bugün. Bunları yapacağız. Bunlar ne? Sınavda genelde bunlar çıkar ve işlem kolaylığı sağlar sana. Hesap kitap yapmana gerek kalmadan küt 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 yapar geçersin. Şimdi birinci üçgenimiz 3, 4, 5 üçgeni. Bak güzel arkadaşım. Hemen bir tane dik üçgen patlattım. Diyor ki adam burası diyor 3 ise, burası diyor 4 ise, burası diyor direkt 5 olur. Hesap kitap yapma diyor. Peki tam tersi doğru mudur? Evet, tam tersi de doğrudur. Burası 4 olursa, burası 3 olursa sıkıntı yok. Buralara hemen bir 90 derece yazayım. Burası da otomatik olarak 5 olur. Hesap yapmana gerek yok. Yani bu iki kenarın uzunlukları yer değiştirebilir. Aman dikkat et. Burada öğrencilerin karıştırdığı yani en büyük yer şurası. Şimdi aklında tutuyorsun, tamam mı? Diyorsun ki benim 3, 4, 5 diye üçgenim var diyorsun. Sonra soru geliyor. Burası 5 yazıyor. Burada 3 yazıyor. Sen de gidiyorsun diyorsun ki abi 3 var, 5 var. O zaman diyorsun burası 4'tür diyorsun. Halbuki 4 olamaz. Aman diyeyim. Bak 90 derecenin karşısındaki yerde 5 yazacak. Neden?
Bir önceki videoları hatırla. Ne söylemiştim sana? Büyük açının karşısında büyük kenar olur. Bir üçgende 90 derece en büyük kenardır. Ama sen 90 derecenin karşısında en büyük kenarı yazmamışsın. Bak 5 var burada. Sen 4 yazmışsın. O yüzden bunu yaparsan yanlış olur. Unutma, önemli bilgi, 90 derecenin karşısında 5 yazacak. Bu birinci aşama. İkinci aşama şu arkadaşlar. Benim özel üçgenim neydi? 3, 4, 5'ti. Bunların katları da olur. Mesela 2 katını alalım 6, 2 katını alalım 8, 2 katını alalım 10. Demek ki 6, 8, 10 diye de bir özel üçgen varmış. Hemen bir tane daha yapıyorum. Bunu çok fazla uzatmadan geçeceğim. 3'ün mesela 4 katını alalım. 3 kere 4 12. O zaman bunun da 4 katını alıyorum. 4 kere 4 16. O zaman 5'in de 4 katını alıyorum. 5 kere 4 20. Demek ki arkadaşlar 12, 16, 20 diye bir dik üçgen özel üçgenim varmış diyorum. Hemen sıradaki özel üçgenime geçtim. Bak başlığı yazıyor. Neymiş? 5, 12, 13 üçgeniymiş. Demek ki arkadaşlar 5, 12, 13 diye özel üçgenim var. Yani yer değiştirebileceğini biliyorsun dik kenarların. 5'e 12'yi gördüğünde buraya 13 yapıştırıyorsun. Burası 12, burası 5 de olabilir. Sıkıntı yok. 3, 4, 5'te anlattığım her şey burada da geçerli. Kat mevzusu burada da var. Hani şöyle hemen şunları bir sileyim tekrar. Mesela diyelim ki burası 5, burası 12 ya. Çarp bunların hepsini iki katıyla. Hop bu 10 oldu. Hop bu 24 oldu. Hop bu da 26 oldu. Demek ki 10, 24, 26 diye de bir özel üçgenim var. Yani benim başlığım 3, 4, 5 olabilir. Katları da olur. Benim başlığım 5, 12, 13 olabilir. Katları da olur. Bunlara dikkat et. Sorularda sana büyük ihtimal zaten katlarını soracaktır. Ben geldim 3. üçgenime. 3. üçgenim neymiş? 8'in katı, 15'in katı, 17'nin katı. Eğer arkadaşlar burada 8 yazıyorsa, burada 15 yazıyorsa otomatik hemen 90 derecenin karşısına 17'yi yapıştırıyorsun. Katları olur mu? Evet. Çarp 2 ile 16, çarp 2 ile 30, çarp 2 ile 34. Demek ki 16, 30, 34 diye varmış. 10 ile de çarpabilirsin, 3 ile de çarpabilirsin, 50 ile de çarpabilirsin. Problem yok. Eğer hepsini aynı sayıyla çarpıyorsan katları da özel üçgen belirtir diyorum. Hemen son üçgenime geçtim. O ne? 7, 24, 25. Bak 7, 24'ü gördün, 25'i yapıştır. Sıkıntı yok. Burada katlarını yazmamış. Şimdi diyebilirsin ki katları yok mu? Var. Ama genelde 7, 24, 25 sayısı büyük olduğu için katları da çok çıkmıyor. Peki bu hiç mi çıkmayacak demek? Tabii ki hayır. Çıkabilir. Biz hemen yapalım mesela. 2 ile yapalım. 14, 2 katını aldım. 48, 2 katını aldım. 50. 14'ü 48'i gördüm mü 90 derecenin karşısına 50'yi yapıştırıyorum. Peki her zaman 90 derecenin karşısını mı vermeyecek? Hayır. Bazen 50 yazacak, 48 yazacak. Buraya soru işareti diyecek. X diyecek. Fark etmez. Ben ne yapacağım bu sefer de? 50'yi gördüm, 48'i gördüm, 14'ü yapıştıracağım. Şimdi diyeceksin ki hocam ben bunları ezberleyecek miyim? Ezberleyeceksin. 3'ü, 4'ü, 5'i, 5, 12, 13'ü, 8, 15, 17'yi, 7, 24, 25'i bu 4 özel üçgeni ezberleyeceksin. Katlarını zaten kendiliğinden bulabilirsin. Ama bu 4'ü mecbur ezberlenecek. Şimdi ben hemen etkinliklerime geçiyorum. Şimdi arkadaşlar 6, 8 bilmem ne, işte bilmem ne 24 x üçgeni var. X'i bulmamı istiyor. Yapalım. Şimdi 6, 8 diye bir üçgen yok. Ne yapıyorum? Sadeleştiriyorum. Bak 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 4. Ne üçgeni vardı hatırla? 3, 4, 5 üçgeni vardı. Buraya hemen 5'i yazdım. Yalnız ben bu bak 2'ye böldüm ya. Gerçekte 2 katı. Burayı da 2'ye böldüm. Gerçekte 2 katı. O zaman sen de 2 katını alıyorsun. 5 kere 2 10 diyorsun. Demek ki AC'nin uzunluğu 10'muş. Onu buldum. Şimdi ikinci üçgenime, yani bak buraya geçiyorum. İkinci üçgenime geçiyorum. 10 yazıyor, 24 yazıyor. Arkadaşım 10, 24 diye bir üçgen yok ki. Sadeleştir hemen. 2'ye böldüm 5. 2'ye böldüm 12. Süper. Ne üçgenim vardı? 5, 12, 13 üçgenim vardı. 13'ü yazdım. Bu üçgen 5, 12, 13 üçgeniymiş. Yalnız bak gerçekte bu iki katı. Gerçekte bu iki katı. O zaman ben de iki katını alıyorum. 13 ile 2'nin çarpımı 26 oluyor. Demek ki AD uzunluğu 26'ymış diyorum. Dikkat et buna. Bak hiç işlem yapmadık. Bunun karesini alayım, bunun karesini alayım falan demedim. Hemen tık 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 soruyu çözdüm. Şimdi geldim ikinci yan tarafa B etkinliğine. Ne yazıyor? İşte bilmem ne 15, 17 yazıyor. Ne üçgenim vardı benim? 8, 15, 17 üçgenim vardı. O zaman x yerine 8'i yazdım. Güzel. Şimdi geldim o büyük üçgene. Şuraya dik yazmamışlar. Biz hemen dikimizi yapalım. 14, 48. Bak 2'ye bölüyorum 7. Sadeleştirme varsa sadeleştirdikten sonra üçgenleri görüyorum arkadaşlar. 48'i de 2'ye böldüm 24. Peki benim nasıl bir üçgenim vardı? 7, 24, 25 diye üçgenim vardı. Yalnız bak 2 katı gerçekte 2 katı, o zaman burası 25 değil de 2 katı 50 olacak. Zaten şurası 15'miş. 50'den 15 çıkartınca buraya ne kaldı? 35 kaldı. Demek ki x 8'miş, y de 35'miş. Artık topla derse toplarım, çıkar derse çıkartırım. Hemen ikinci etkinliğimdeyim. C öncülündeyim. 5 ile 12 var. Hemen 5, 12 ne üçgeni oluyor arkadaşlar? 13 üçgeni oluyor. Güzel. Şimdi şu var, şu var, şu var. Biz köklü falan bir şey anlattım mı? Hayır. Demek ki mecbur hesap yapmak zorundayım. Artık formülü uyguluyorum. Bak 3 kök 5'in karesiyle x'in karesini alıyorum. 90 derecenin karşısındaki kenarın karesine eşit. 3 kök 5'in karesi ne olur? Önce yazayım. 3 kök 5 karesi artı x kare eşittir. 13'ün karesi 169 olur. 3 kere 3 9, 9 kere 5 45 olacak arkadaşlar. 45 artı x kare eşittir 169.
İki taraftan da 45'i siliyorum. X kare eşittir 124 oldu. İki tarafın da kökünü aldığımda x eşittir kök 124 olacak. 4 ile 31'in çarpımı 4 2 diye çıkarken 31 çıkamaz. Demek ki arkadaşlar x aksında 2 kök 31'miş bulmuş oldum. Şimdi geldim hemen yandakine. Bakın bu tarz sorularda bir Pisagor üçgeni yok burada. Benim bir Pisagor yani dik üçgeni elde etmem lazım ki Pisagor bağıntısını çözeyim. Şöyle hemen şuradan aşağıya indirdim. Burası 18 ise burası da 18 olur. Toplamı 28'di. Buraya o zaman 10 kaldı. Burası 24. O zaman burası da 24. 10. Bak şurası dik açı. 10, 24, x diye bir üçgen arıyorum. Hemen sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm 5. 2'ye böldüm 12. 5, 12 ne üçgenim vardı benim? 5, 12, 13 üçgenim vardı. O zaman buraya diyorum ki burası 13 üçgeni. Ama gerçekte 2 katı. Ama gerçekte 2 katı. O zaman gerçekte 2 katı. 13 kere 2 26 olacak. Demek ki x eşittir 26'ymış diyeceğim. Video birazcık uzun oldu arkadaşlar ama Pisagor önemli bir konu. Hemen burada birkaç tane de alıştırma yapıp bitireceğim. Şimdi yanda koordinat sisteminde verilen AB noktaları arasındaki mesafe en az nedir diye soruyor. Ben hemen şunu şuraya çekiyorum. Buradan okuma aldım. Şimdi bakın arkadaşlar bana diyor ki A ile B arasındaki en kısa mesafeyi bul. A ile B arasındaki en kısa mesafe şak diye gitmektir. Gittim. A ile B arasındaki uzunluğu ben nasıl bulacağım? Yamuk bir çizgi bu. Bulamam. O yüzden ne yapıyorum biliyor musun? Şunu şöyle alıyorsun. Bak. Biraz kötü aldım. Şunu şuradan alıyorsun arkadaşım. Pisagor yapıyorum. Başka bir şey değil. Bunu buradan alıyorum. Bunu da buradan alıyorum. Ve buranın uzunluklarını bulacağım. Neden? Çünkü burada bir dik açı var. Bak. 5 ile 3. 5 ile 3'ün arasında ne var? 2. Demek ki burası 2 santim. Şurası eksi 8. Burası 6. Buranın uzunluğu ne? 14. Demek ki buranın uzunluğu da 14. Aslında benden istediği soru şu. Şöyle diyor bir üçgenim var. Buranın uzunluğu diyor 2. Buranın uzunluğu diyor 14. Buranın uzunluğu diyor nedir? Yani A ile B nokta arasındaki en kısa mesafeyi soruyorsa ben aslında bu soruları Pisagor'la çözüyormuşum. Hemen ne yapıyorum? Bildiğim formülü uyguluyorum. 2'nin karesini alıyorum. 4. 14'ün karesini alıyorum. 196. Bunları topladığımda mesela bu da x olsun. X'in karesine eşittir. 4. 196 daha 200 yapar. 200 eşittir x kare. İki tarafında kökünü aldığımda x eşittir. Bu 100 ile 2'nin çarpımı olduğu için 10 kök 2'ymiş. Demek ki arkadaşlar A ile B arasındaki en kısa mesafe 10 kök 2 oluyormuş. Hemen ikinci soruma geçiyorum. A, B, C, D noktaları arasındaki en kısa mesafeyi bulun diyor. Arkadaşlar şurası Olacak. Hemen şöyle bir dik üçgen patlatıyorum bak buraya. Patlattım. Şuranın uzunluğu neymiş? Tırtıklı yaptığım yerin 20. Buranın uzunluğu ne? Şurası 10. Burası da 5. Toplam 15 olacak. Yani aslında benden istediği yer 20, 15 ne üçgeni var diye soruyor. Şöyle yapalım. Hemen bunu böl 5'e 4, böl 5'e 3. 3, 4, 5 üçgeni var. 5 katı, 5 katı. Al 5 katını. 5 kere 5, 25 olacak cevabım. C ile D arasındaki kısa mesafeyi soruyor. En kısa mesafeyi. Hemen C ile D'yi birleştiriyorum. Biraz yamuk oluyor. Olsun. Şunu şöyle yaptım. 90 derecede yapıştırdım. Şimdi burası 4. Burası da 4. 8 yapacak. Arkadaşlar şuranın hepsinin toplamı 15. Şurası da 9. O zaman buraya da 6 kalır. 6, 8 ne üçgeni vardı? Demin yapmıştım hatırla. 3'ün 2 katı. 4'ün 2 katı. Demek ki bu da 5'in 2 katı yani 10 olacak. Demek ki C ile D arasındaki en kısa mesafede neymiş? 10'muş. Şimdi bu güzel bir soru. 30 santim uzunluğunda ve zemine dik konumda olan sarkaç 1 numaralı konumdan 2 numaralı konuma geldiğinde zeminden yüksekliği 6 santim artıyor. Buna göre sarkaç 1. konumdan 2. konuma gelirken zemine paralel kaç santimetre hareket etmiştir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şuranın uzunluğu neymiş? Sarkaçın uzunluğu 30 santim. Peki bu da sarkaç değil mi? Evet. O zaman bu da 30 santim. Sıkıntı yok. Şöyle bir şey diyor. Şu birinci konumdan şu ikinci konuma gelene kadar sarkaç 6 santimde yükselmiş. O zaman burası 6. Tamamı 30'du. Burası 6 ise buraya ne kalır? 24. Gördüğün gibi bu dik konumda diyor ya, zemine dik konumda. O zaman burası 90 derece. Bak gördün mü üçgeni? Şöyle bir üçgen var burada. 24, 90 derece, 30, bilmiyorum burayı, x olsun. Böl 6'ya 4, böl 6'ya 5. Ne üçgeni var böyle? 4, 5, 3. Bu bunun 6 katı. Bu bunun 6 katı. O zaman bu da bunun 6 katı olacak. O zaman 3 kere 6 18 diyorum. Demek ki arkadaşlar şuranın uzunluğu 18'miş. Zaten bana diyor ki birinci konumdan ikinci konuma gelirken zemine paralel yatayda diyor ne kadar hareket eder? Buldum işte 18. Bunu çözüyorum, bitiriyorum arkadaşlar. Son sorumuz. Yanda duvara dayalı olarak duran bir merdivenin alt ucunun duvara olan uzaklığı 2,5 metredir. Alt ucunun duvara uzaklığı 2,5 metreymiş. Merdivenin duvara değdiği noktanın yerden yüksekliği ile merdiven uzunluğu arasındaki fark yarım metredir. Yani arkadaşlar şurası x ise bu da x artı yarım metre ne demek? 0,5 demek. 1 bölü 2 gibi metre oluyormuş buranın uzunluğu. Pisagor yapayım işte. Şöyle olacak. 2,5'un karesi artı X'in karesi. Bunlar neye eşit olacak? Parantezi açayım. X artı 0,5'in karesine eşit olacak. Yalnız farkındaysan 2,5'un karesini al. X artı kare neyse de x artı 0,5'un da karesini al. Ölme eşeğim ölme. Farkındaysan işlemler baya baya uzuyor. Bunu böyle yapmayalım. Ben sana ne söylemiştim? Bunların iki katları da oluyor demiştim hatırlıyorsan. O zaman biz hesap yapmak için bunların bir iki katını alalım. 2,5'un iki katı nedir? 5. X'in iki katı nedir? 2x. X artı 0,5'un nedir? 2x 0,5'un iki katı da 1'dir. Demek ki 5, 2x, 2x artı 1 diye özel üçgen de varmış arkadaşım. Şimdi hatırlamaya çalış. Benim sana anlattığım özel üçgenlerden 5 ile başlayan ne vardı? Bu arada 90 derecenin karşısı burası olacak. Benim hemen aklıma geldi. 5, 12, 13 üçgeni vardı. Bu zaten 5 5, sıkıntı yok. 2 tane x 12 ise x nedir? Buradan x 6 oluyor. Eğer buradan da x 6 çıkarsa soruyu çözdüm demektir. 2 kere 6 12, 1 daha 13. Vallahi oldu. Demek ki arkadaşlar burada da x 6 oluyormuş. Çözmüş oldum. Buna diyor ki merdivenin uzunluğu nedir? Bak ben x'i buldum zaten. 6. Buçukla toplarsam ne olur? 6. Buçuk daha 6,5 olur. Demek ki merdivenin uzunluğu 6,5 metre santim neyse metreymiş. Metreymiş. Dedim ve videoyu bitirdim arkadaşlar. Uzunca bir video oldu ama Pisagor bağıntısı önemliydi. Bu arada üçgenlerle ilgili anlatacağım son konuydu. Bundan sonraki videolar üçgen çözümleri olacak ya da eşlik benzerlik olacak. Birkaç tane üçgen testi çözdükten sonra eşlik benzerliğe geçmiş olurum zaten. İzlediğin için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuştur. Beğendiysen like atıyorsun, abone oluyorsun, bildirimlerini açıyorsun. Instagram'dan da bizi takip edebilirsin. Çekiliş yapıyoruz. Çekilişleri kaçırmamış olursun. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Bay bay.